Şöyle bir hemen diğer ekranımıza geçiş yapalım Sayın Collina'yla.
All right, let's go back to our other screen together with Collina.
Valla böyle bu fırsatı bulmuşken de sürekli soru sormak falan isteği oluyor
Well,
Interesting
içimizde.
since we have this
Çok
match.
chance, I mean, we are asking so many questions.
yormuyoruz değil mi?
You are not getting tired, right?
Oh, I'm fine, I'm fine.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ha, süper.
I'm happy to be here with you.
Mutluyum. Burada olmaktan da mutluyum. Sizlerle olmaktan da mutluyum. İyiyim.
And I have to say the match was interesting,
Maç da bu arada güzel maçtı. Onu da söylemem lazım.
exciting.
Evet, bayağı çekişmeliydi.
İlginçti, heyecanlıydı.
Ben beklemiyordum bu kadar. Gerçekten çekişmeli bir maçtı.
Well, I was not expecting such a close game.
<laughs> Peki sorularımıza geçelim yavaştan.
Okay, let's continue with our questions.
Şöyle bir sorularıma bakıyorum. Biraz da çalıştım.
All right, let me take a look back to my questions.
Biraz da çalıştım.
I did my homework. I studied a little.
Sahada olduğunuz sürede kart gösterdiğiniz bir futbolcudan
As you are on the pitch,
duyduğunuz en komik bahane neydi?
what was the funniest excuse you heard from a football player that you booked him a card?
Probably I heard many.
Büyük ihtimalle
But I have to say it is not the funniest, but certainly the most common.
ya bir sürü var aslında. Hani en komiği değil belki ama en yaygın olanı.
It is, I didn't do anything.
Bir şey yapmadım ben. Hocam bir şey yapmadım.
I didn't do anything.
Bir şey yapmadım.
So this is the one I heard the most.
Bu en sık duyduğum cümle.
Bir de genelde şey hareketini biliyoruz biz mesela izleyiciler olarak.
Well, generally we know this move as the spectators.
Eller arkada sürekli bu şekilde konuşma.
They are, I mean, connecting their hands behind their back as they are speaking with the referee.
Bu saygısal bir hareketten dolayı mı yoksa olan bir kural mı acaba?
I mean, do you think it is due to the respect? I mean, when they are connecting their hands behind their back, is it some sort a sign of a respect?
Well, it's sometimes it's the way
Bazen
to show that you are taking a quiet approach.
yani daha sakin yaklaşıyorum bakın onu göstermek için
Certainly, in terms of body language,
yapılabiliyor. Yani beden dili olarak değerlendirin.
the arms are used to attack someone.
Eller, kollar biliyorsunuz birine böyle saldırırken daha çok kullanılan uzuvlardır ya.
So if I keep my arms behind me,
Dolayısıyla mesela kollarımı böyle arkada bağlarsam, hani arkada birleştirirsem
I'm showing that I don't want to attack anyone.
o zaman yani ben kimseye saldırma niyetinde değilim. Onu göstermiş oluyorum.
I'm not talking only on the field of play.
Sadece tabii bu sahayla sınırlı bir şey de değil.
If you speak with people who read the body language, certainly this is the explanation you can get from someone
Mesela insanlarla konuştuğunuzda mesela sizin vücut dilinizi, beden dilinizi okuyan insanlar bu şekilde yorumlayacaklardır. Hani birinden
who has the arms in that position.
eğer el kol arkada bağlandıysa diyeceksiniz ki bu adam saldırgan bir niyeti yok.
Similar, when you speak with someone, put the
Biriyle konuşuyorsunuz diyelim ki ve kollarını şöyle yaptı diyelim ki, hani böyle
arms like this.
Hı hı.
This is a closing position.
kollarını bağladı. Diyor ki ben kapalıyım sana, seninle konuşmak istemiyorum.
Means that you are not open to listen, to interact.
Yani sizi dinlemek de istemiyorum, sizle herhangi bir iletişime geçmek de istemiyorum.
So, part of the body language.
Bu vücut dilinin, beden dilinin bir göstergesi diye düşünüyorum.
Doğru, doğru. Biz mesela hiç bu açıdan yine düşünmemiştim.
Yes, right. Correct. I mean, we didn't think like this. I personally didn't think like this.
<laughs> Bugün biraz böyle beynimiz şey oldu yani, böyle açılıyoruz, bir aydınlanma yaşıyoruz.
Well, I mean, you are enlightening us.
Peki diğer sorumuza geçelim.
All right, let's continue with the next question.
Birçok ünlü futbolcuyla sahada oldunuz. Birçoğunu izlediniz.
You have been with many popular football players on the pitch.
Birçoğuyla tanışıyorsunuz.
You know many of them. You've watched a lot of them.
Sizce en iyi futbolcuyu tarif etseniz nasıl edersiniz?
If you have to define the best football player, how can you define him?
Cristiano gibi kafa toplarına çıkabilen mi?
Is it like Cristiano Ronaldo who can take headers?
Ronaldinho gibi çalıp atabilen mi?
Or like Ronaldinho who can skip football players very easily?
Messi gibi çabuk adam eksilten birisi mi?
Or a football player like Messi who has wonderful dribbling skills?
Nasıl tarif ederdiniz?
Who is the best football player according to your definition?
I can mention others.
Başkalarını da sayabilirim ben.
Maybe
Belki
some of them I been on the field to play with more than with
mesela bazılarının maçlarını
those you mentioned, like Messi and Cristiano Ronaldo.
dile getirdiklerinizden işte Messi gibi Cristiano Ronaldo'dan daha fazla maçlarını yönettiklerim oldu.
Refereed Cristiano Ronaldo when he was
Cristiano Ronaldo'nun maçını
quite a young player, so at the beginning of his career.
daha hani genç bir oyuncuyken yönetmiştim. Daha kariyerinin başlarındayken.
Hı hı.
But I remember the
Ama şunu hatırlıyorum.
Ronaldo from Brazil,
Ronaldo mesela. Brezilyalı Ronaldo.
who was to me one of the best player ever.
Bence yani yaşamış en iyi futbolculardan birisiydi.
Wow.
And I never refereed Maradona,
Kesinlikle.
Maradona'yı mesela hiç maçını yönetmedim.
who was also A great phenomenal player.
Ki bana soracak olursanız çok ya fenomenal oyunculardan bir tanesiydi.
Ronaldinho, you mentioned, great.
Ronaldinho'yu mesela dile getirdiniz.
So I repeat, I had the privilege to be on the field of play with many of these great, great stars.
Yine çok iyi bir futbolcuydu. Bu isimlerin pek çoğuyla sahada, pek çok yıldızla sahada bulunma ayrıcalığım oldu.
They were really great moments, priceless moments.
Ve çok inanılmaz anlar, paha biçilmez anlar yaşanıyor sahada.
İnanılmaz ya, böyle dinledikçe bir oyunun içindeymişim gibi geliyor bana.
Well, unbelievable. As I listen, I feel as if I am in a computer game right now.
<laughs> Hep gerçek anılar, hani yaşanmış şeyler ve çok tuhaf geliyor şu anda bize.
I mean, because they are real moments, they are real memories, and it feels so strange to listen directly from you.
Peki şöyle bir soru soralım.
All right, let me ask this question.
İstanbul'da 2005'te çok farklı bir finale ev sahipliği yapmıştı.
In 2005, in Istanbul, the final was quite different, quite strange.
Liverpool'un inanılmazı başardığı bir maçtı.
Liverpool actually accomplished the impossible in this match.
Siz de benzer bir final yönetmiştiniz.
You also refereed such a similar final, Bayern Munich and Manchester United.
Bayern Manchester United arasında. Sizce hangisi daha iyiydi?
Which game was better? Liverpool Milan or Bayern Munich Manchester United?
Well, frankly speaking, the match Manchester United, Bayern Munich was not really an exciting game.
Açıkçası Manchester United Bayern Münih maçı çok böyle heyecanlı bir maç değildi aslında.
Certainly Liverpool, AC Milan with 6 goals scored
Yani Liverpool Milan 6 gol oldu.
was more entertaining.
Daha böyle eğlendirdi izleyicileri açıkçası.
But the 2 minutes
Ama 2 dakika var ya, 2 dakikada uzatmalarda daha doğrusu 2 dakikada
of stoppage time with 2 goals scored,
2 gol atıldı.
this is something incredible.
İşte bu çok inanılmaz bir şeydi.
Because I think that I'm convinced that
Ve şuna inanıyorum.
it's easier to come back from a 3-0
3-0'dan geri gelmek
in 45 minutes
45 dakikada daha kolay bir şeydir bence.
than winning 2-1 in stoppage time.
2 dakikada bu öne geçmeye kıyasladığınız zaman 45 dakikada 3-0'dan geri gelmek daha kolay bir şeydir.
Because believe me, before a corner kick
Yani inanın bu korner atışı öncesinde, köşe vuruşu öncesinde Manchester United'ın attığı gol
where the first Man United goal came, I don't think that anyone was thinking
O golde kimsenin
of a different winner from Bayern Munich.
yani Bayern Münih'ten başka bir galip düşündüğünü, düşediğini açıkçası sanmıyorum.
Because in that match, Bayern Munich was far better than United.
Çünkü o maçta Bayern Münih çok çok daha iyiydi Manchester United'dan.
They hit one post, one bar.
Bir tane direkte patladı top.
Schmeichel was the best player from United,
Schmeichel yine çok iyiydi.
Aşırtma.
goalkeeper.
Kaleci biliyorsunuz.
So nobody was looking for a different result.
Yani kimse farklı bir sonuç beklemiyordu zaten.
But then two goals.
Ama sonra 2 tane gol oldu.
Unbelievable.
İnanılmaz.
Az önce tam bu konu üzerinde gezinirken chat çok fazla sordu.
Well, we were just discussing this topic and there were lots of questions in the chat box.
Birçok yıldız oyuncuyla aynı sahada yer aldı. Hep bir kıyaslamada
You have been on the same pitch with many stars, many star players, and all those players are being compared.
mevcut. Yeri geliyor ben bilir kişi olmamama rağmen benden bir onay almaya çalışıyorlar.
I mean, although I'm not an expert, people are asking me the same question.
Sence hangisi diye.
I mean, which football player is the best according to you? Even I get those questions.
Messi.
I repeat, there were many. There were many.
Ya bir sürü iyi oyuncu var yani onu söylemem lazım.
Difficult to rank them.
Dolayısıyla kıyaslama yapması çok zor. Yani çok kolay değil.
I could list several of them in different positions because
Yani bir sürüsünü sayarım. Farklı hatta mevkilerde de sayarım.
it's also not fair
Bir de yani şu bence adil değil.
not to mention a defender or a goalkeeper.
Mesela bir savunmacıyı kimse konuşmuyor. Bir kaleciyi mesela kimse konuşmuyor. Bu adil olmuyor.
Normally, when you think of the best player ever, you always think of an attacker or an attacking midfielder.
Çünkü en iyi oyuncu denildiği zaman herkes hemen forvetlere düşünüyor.
Doğru.
Veya işte, orta sahanın ilerisinde forvet arkasında oynayanları düşünüyor.
But there were great defenders
Ama çok iyi savunmacılar var mesela.
or great goalkeepers.
Çok iyi kaleciler var.
So let me say it's very difficult to
Dolayısıyla böyle hani kıyaslama yapmak, sıralama yapmak çok kolay değil bence.
make a ranking.
Aldınız cevabı chat.
Well, you got the answer, chat box.
Bizim yine bakış açımız değişti şu anda.
I mean, we should change our perspective. I believe our perspective has changed already.
Çünkü tam da dediğiniz gibi isimler Messi, Ronaldo,
Because as you said, I mean, Messi, Ronaldo, Cristiano, Pele, Maradona, those were the names mentioned.
Cristiano, Pele ve Maradona'ydı. Ama ben daha burayı söylemeden siz cevabı verdiniz gerçekten.
But before I actually listed those names, you have already given us the answer.
Peki şunu merak ediyorum.
Okay, I wonder one thing.
Sahada 22 kişiye karşı kurduğunuz otorite hala birçok insanın
On the pitch, you are establishing your authority against 22 players.
takdirle karşıladığı bir şey.
And this authority is appreciated by many people.
Sizin gibisinin gelmediğinde herkes kabullenmiş durumda. Tüm sözlükler ve araştırmalarımda da hep bunu gördüm.
Everybody accepted that, I mean, according to all researches and all platforms, everybody says that there is no such referee like Collina with the same level of authority.
Bu otorite nasıl kurduğunuzu düşünüyorsunuz? Maçlardan önce takımları, oyuncuları çalışmanın bir rolü var mı?
How did you establish this authority? I mean, did you study the players before the games? Do you think it helped you to establish your authority?
No, this is not
Yok.
what I think is important to do.
Bence önemli olan, yapılması gereken şey o değil.
It's important to
Önemli olan
be prepared.
hazırlıklı olabilmek, evet.
It is important to study the characteristic of the teams, the characteristic of the players,
Çalışmak, parantez içerisinde söylüyorum. Ekiplerin özelliğini çalışmak, oyuncuların özelliklerini çalışmak.
to know before how the teams play, how the players play.
Böylelikle önceden ekip nasıl oynuyor, oyuncular nasıl top oynuyor onu bilmek önemli.
This is what is very important for a referee.
Bu çok önemli. Bir hakem için çok önemli.
It's not only about the laws of the game.
O olay sadece hani oyunun kurallarıyla da bitmiyor.
When you have to make a decision,
Bir karar alacağınız zaman
it helps you a lot if you know before what is going to happen.
size çok yardımcı olacak. Önceden ne olacağını çünkü biliyor olacaksınız.
The worst is to be surprised by something.
En kötü durum yani bir şey karşısında şaşırırsanız olur açıkçası.
And you cannot say, sorry, I didn't expect it.
Ve şöyle diyemezsiniz: "Ya, yok, ben böyle bir şey beklemiyordum." diye bir bahaneniz de olamaz.
Sorry, I didn't know.
Bilmiyordum diyemezsiniz.
You must be prepared. You need to know it in advance.
Hazırlıklı olacaksınız. Önceden bileceksiniz yani ne yaşanabilir.
The authority comes from how you stay with the players on the field of play.
Otorite sahada oyuncularla iletişiminizi nasıl koruduğunuza bağlı olarak şekillenir.
They understand that you are prepared.
Yani sizin hazırlıklı olduğunuzu görürler
If they trust you,
ve size güvenirlerse,
they rely on you,
size inanabilirlerse, güvenebilirlerse o zaman sizi kabul ederler ve size saygı gösterirler.
and they accept you. Even when you make a mistake.
Hata yaptığınızda dahi bu arada.
And I think this is the best result a referee can On the field of play.
Ve bu Hakemin sahada alabileceği, yakalayabileceği en iyi sonuç olacaktır.
When he is accepted, even when he makes a mistake.
Kabul görürsünüz. Hata yaptığınızda dahi, tekrar söylüyorum.
So it's not a matter of authority.
Dolayısıyla sadece otorite meselesi değildir bu olay.
It's a matter of reliability.
Güvenilebilirlik, yani futbolcuların size güvenmesi
You must be reliable.
ve güvenilir bir hakem olmanız çok önemli.
People on the field of play, players on the field of play must trust you.
Çünkü sahadaki futbolcuların size güvenmesi çok çok önemli.
Wow. Ya o kadar böyle chatte sürekli haklı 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 yani her şeye çok haklısınız diyesim falan var yani.
Wow, I keep on receiving messages from chat saying that totally right. Yeah, right. So you're totally right indeed.
Teşekkür ederim.
Bizim <laughs> Peki
Thank you.
Teşekkür ederim.
bir davetlimiz konuğumuz daha var.
Okay. We have one more guest to join us.
Yine o da hiç bilmiyordu böyle bir şey olduğunu şu an.
He also didn't know that this would be the case and that he would join.
Burada mı şu anda Talha?
Is Talha with us?
Buradayım.
Yes, I am.
Hoş geldin Talha.